Ee, onun sistemine, stratejisine ve işte şu anda başlıyor maça.
Hava atışıyla birlikte ilk hücum Bayern'in olacak. Erken yükseldi hava atışına Tibor Pleiss. Nihat Djedovic çembere gitti. Turnikeyi buldu.
Yani Tibor Pleiss oynarken uzunlarımızı kısalarla çok bırakmamak adına.
Wade Baldwin potaya gitti. Faul Adrian Moerman. Wade Baldwin ikide bir. Tibor Pleiss. Atış kaçtı. Hücum reboundu yine James Anderson. Anderson'ın atışı isabetli.
Bravo, bravo. Yani bu hücum reboundları çok çok önemli. İki tane üst üste hücum reboundu.
Vasilije Micic. Micic potaya gitti.
Bravo.
Atışı başarılı.
Kenarda da, kenarda yapılan ikili oyunlarda da.
Şimdi Shane Larkin Vasa Micic'i gördü. Micic pası Tibor Pleiss'a.
Bravo.
Pleiss!
Ama.
Anadolu Efes yavaş bir hızlı hücum yaptı diyebilir miyiz Hakan?
Evet.
<laughs>
O
Anadolu Efes'te Bryant Dunn. Tibor Pleiss perdelemede. Larkin üç sayılık atışı. İyi bastı Shane Larkin.
Oh.
Bir anda çıktı. Üçlüyü buldu Shane Larkin.
Ya bu iş isabeti hakikaten çok iyi oldu.
Trinchieri de delirdi Nihat Djedovic.
Evet.
Wade Baldwin. Dışarıya çıkardı Vladimir Lucic. üç sayılık atışı başarılı.
Yani yaklaşık dört dakika oldu. İlk defa top eline değdi diyelim hücumda.
Shane Larkin. Tibor Pleiss'a bir de alley-oop.
Oo. Ya
Larkin bir üçlük bir de asist.
belki de Anadolu Efes'in en iyi yaptığı işlerden biri o eli sıcak karar veren oyuncuyu topla ard arda buluşturması.
Nihat Djedovic arkasında Shane Larkin var. Larkin yardım almıştı dip çizgiden. Moerman faul düdüğü çıktı. Çok istikrarlı bir şekilde oyununu sürdürüyor. Malcolm Thomas'tan iyi savunma geldi. Hızlı hücum fırsatı Bayern Münih için. Wade Baldwin smaçla bitirdi.
Ya bu tip top kayıplarından sonra çok çabuk ileriye gidebiliyorlar.
Wade Baldwin. Baldwin el üstünden atışı isabetli.
Bu atışta
Nihat Djedovic. Turnikeye gitti, atışı başarılı.
evet, Bayern'de yine e, Djedovic'i hareketli olarak
Tibor Pleiss. Shane Larkin. Tibor Pleiss'ı buldu.
bravo.
Pleiss atışı isabetli Tibor Pleiss.
Yani bu atışlar çok önemli. Nasıl bir başlangıç yapacak?
Krunoslav Simon. Dünkü antrenmanı tamamlayamadı Hakan. Senin de söylediğin gibi.
Evet.
Simon potaya gitti ama
O.
basketi buldu ama sekerek dönüyor.
Basketi buldu. Evet. Ama sekiyor.
Nihat Djedovic üç sayılık atışı isabetli.
Yani Bayern de iki pozisyondur. Ee,
Aldı. beş saniye Krunoslav Simon. Pas çok güzel.
Oo.
Topsuz koşu çok güzel James Anderson'dan.
James Anderson yine ipten aldı. Anadolu Efes. Biraz daha oyuncular sanki birbirini yokluyormuş gibi. Evet, kendi
Paul Zipser. üç sayılık atışı başarılı. yirmi on sekiz Bayern önde.
Zipser'da geçen haftaya çok iyi geçti.
Tepede Krunoslav Simon. Simon gitti çembere.
Oo.
Simon! İyi alan açtık tepeden.
Yani müthiş bitirdi ya.
Birebir hücum etti, bitirdi. Jean-Marc Şişko iki serbest atış kullanacak. beş nokta yedi saniyede bize kalıyor. Şişko. beş nokta yedi saniye. Shane Larkin topu aldı. Nick Weiler-Babb karşısında. üç, iki, bir. Larkin!
Oo, aldı faulü.
Faul almayı başardı. Shane Larkin iki serbest atış kullanacak. İlk atışı başarılı Shane Larkin'in. Shane Larkin. Shane Larkin. Larkin bir de blok yaptı. <laughs> Shane Larkin. yirmi üç yirmi iki ilk çeyreği önde tamamlıyoruz. İkinci çeyrekte yeniden birlikte olacağız. Moerman.
Bravo.
Moerman pas çok güzel o. Chris Singleton. İlginç.
Yani bir daha yap desen yapamaz muhtemelen bunu ama işte oluyor bazen.
Jean-Marc Şişko, Paul Zipser'a. Zipser dribbling üstü. Moerman orada biraz düşük konsantrasyonda kalınca. Şişko şimdi Vladimir Lucic. Lucic köşeyi gördü. Nihat Djedovic üç sayılık atışı.
Rebound'a girelim.
Djedovic on sayıya ulaştı.
Djedovic.
Paul Zipser. Geriye çekilerek atışı dribbling üstünden. Atış esnasında bir faul, üç serbest atış. İlk atışı isabetli Paul Zipser'ın. Paul Zipser farkı dokuz sayıya çıkardı Bayern.
Yani biz de dört.
Ayağa kaydı, pası verdi Krunoslav Simon'a. Simon fake, üç sayılık atış.
Oh.
Simon üç sayılık isabet.
Bravo Simon.
Krunoslav Simon. Tibor Pleiss sırtı dönük oynuyor. Arkasında Vladimir Lucic.
Bravo, bravo.
Tibor Pleiss.
Yani bu periyotta artı olarak sayacağımız ilk noktalardan biri.
Ekstra pas Vasilije Micic'e. Micic pot altına çok güzel pas.
Eh. Yani şiir gibi Anadolu Efes.
Oyun kurucudan oyun kurucuya.
Lucic Larkin'le kalmıştı. Tepeden topu ona indirdiler.
Bravo be. Bravo be.
Micic üst üste asistler. Wade Baldwin.
Oh.
Wade Baldwin inanılmaz bir smaç yaptı. Uf. Hakan yani Rajon Rondo gibi gidiyor.
Yani gerçekten
Oo, hem de Pleiss'ın üzerinden. Vasilije Micic. üç sayılık atışı isabetli.
bravo Vasa.
Micic oyuna.
Bu anlarda ya geçen haftadan sonra yine öyle bir performans bekliyoruz.
beş sayı, üç asist, bir top çalma Micic'ten ama Wade Baldwin bir de asist yaptı. Çok önümüzde oldu ya bir de. Chris singleton potaya gitti. Singleton atışı isabetli. Chris singleton.
Yani farklı oyuncularla çembere atak etmeye devam ediyoruz.
Wade Baldwin. Dışarıda Paul Zipser. Çembere gitti Zipser. Basketi buldu.
Biraz kolay yenilmeye başladık.
Çok kolay, evet çok kolay geçiliyoruz Hakan. Wade Baldwin.
Ya bunları inanılmaz atıyor.
Şimdi Shane Larkin. Micic yere düştü. Larkin. Tibor Pleiss'ı buldu. üç saniye, iki saniye. Pleiss Larkin'e. Kaybettik topu. Wade Baldwin dengeli de gitti. İsabet yok. kırk iki otuz yedi ilk yarı sonunda gerideyiz. İkinci yarıda yeniden birlikte olacağız. Wade Baldwin dönerek atışı isabetli.
Yine kolay yenildik. Yani orada James Anderson içeride.
Shane Larkin dışarıya çıkardı Vasilije Micic. üç sayılık isabet Vasilije Micic'ten.
Yani
Micic aldı. Micic yarı sahayı hızlı geçtik. Shane Larkin frene bastı. James Anderson üç sayılık atışı.
oh.
James Anderson! Üst üste iki asist Shane Larkin'den. Larkin aldı. Şimdi Adrian Moerman dışarıya çıkardı. Tibor Pleiss orta mesafe.
Bravo be.
Tibor Pleiss isabeti buldu.
Bravo. Yani yine uzunlar üzerinden şekillendirdiğimiz, şükür nazar değdirdik.
Shane Larkin çembere gitti.
Bravo.
Larkin iki asistten sonra işler onun için biraz daha kolay.
Bravo. Ee, bence
Pleiss çok güzel kapattı. Oo, Baldwin iyi kaçırdı.
yine iyi bitirdi. Yani
Paul Zipser. Atış esnasında bir faul. Zipser. Zipser ikide iki. Adrian Moerman pota altına.
bravo.
Tibor Pleiss atışı başarılı.
Yani Moerman'dan e,
Moerman'ın asisti. Vasilije Micic şimdi gitti potaya. Vücudunu araya koydu.
aldı faali. Ah.
İki serbest atış kullanacak Vasa Micic. Micic.
Vasilije Micic ikide iki. Micic dışarıda Krunoslav Simon. Oo, çok güzel pas Simon.
Ya müthiş bir hücum oldu.
Pleiss basket, bir de faul.
Yani da veriyor. İçerideki Makı.
Shane Larkin dribbling üstü. üç sayılık atış kaçtı. Erten Gazi oyuna girer girmez enerjisiyle hemen bir katkı sağladı.
Bravo be. Yani müthiş atlet bir oyun.
Var. Şişko topsuz koşu. Atış başarılı. Toplu oyuncuyu savunmakla topsuz oyuncuyu savunmak. Adrian Moerman. Moerman sırtı dönük oyunda bitirdi. Adrian Moerman.
Yani bir hücum hakkımız daha kaldı.
Son beş saniye. Köşede ayak çizgide top kaybı.
Ayak çizgide.
Top şimdi Bayern'de, bir nokta iki saniye. Lucic ve bir de blok geldi Krunoslav Simon'dan. elli yedi elli son periyoda yedi sayı farkla önde giriyoruz.
Değerli kıldı.
Wade Baldwin pot altına, Reynolds maçta bitirdi. Adrian Moerman üç sayılık atışı isabetli.
Oh, bu çok önemliydi. Bu çok önemli bir atıştı. Bu ikili oyunları çemberden çok daha uzak.
Geri Adrian Moerman sırtı dönük oynadı.
Bravo. Ya.
Moerman birebir de Paul Zipser'ı geçti ve basketi buldu. Fark çift taneye çıkınca mola geldi. Nick Weiler-Babb şut fake'i, üç sayılık atış. Nick Weiler-Babb isabeti buldu.
İsabeti bulduktan sonra bence baktı acaba Trinchieri mi?
Çaylak. Shane Larkin dışarıya.
Haydi Sertaç.
Sertaç Şanlı ayak çizgide.
Bravo.
Sertaç Şanlı iki sayılık basket.
Bravo. Yani ilk yarıda Tibor Pleiss
Pot altına indirdi. Basket bir de faul Jalen Reynolds.
yani çembere yakın.
Dışarıya çıkardı Adrian Moerman.
Evet.
Üçgeni kurduk. Faul dedi Wade Baldwin faul yaptı.
Yani bunun e, bu ikili oyunun
Tibor Pleiss. Kimle mücadeleye girse mutlaka birisi söyleniyor. Nick Weiler-Babb atışı isabetli.
kaçırdık.
Köşede Vladimir Lucic. Çembere gitti Lucic. Atışı başarılı, farkı dörde indiriyor Bayern Münih.
Yani Micic bu savun.
Wade Baldwin. Shane Larkin savunuyor onu. Wade Baldwin birebir. Baldwin'e faul, Shane Larkin. İsabetiyle oynuyor Wade Baldwin.
Bravo Tibor.
Larkin çok güzel girdi. Pot altına Shane Larkin.
Yani Shane Larkin o koridoru nefis gördü. Diğer taraftan Tibor da kendi adamını arkasında tutarak ona o koridoru yarattı.
Asist yazılmayacak ama asist yaptı.
Evet.
Nick Weiler-Babb. üç sayılık atışı isabetli.
Yine çok kolay verdik.
Wade Baldwin asist, son ana kadar mücadele ediyor. Micic şimdi çembere gitti. Faul, iki serbest atış kullanacak.
Yani bu ne e, şu anda değiştirdi. Savunma adına yapılmış bir hamle bu.
Vasilije Micic hata yapmadı faul çizgisinden. yetmiş altmış yedi. Daha verdik elden topu. Jalen Reynolds. Basket faul. Skora denge geldi. bir dakika otuz sekiz saniye kala yetmiş yetmiş. beş saniye. Jalen Reynolds üç saniye, iki saniye Reynolds. İsabeti buldu Jalen Reynolds.
Yani hem haydi
Çıkardı. Adrian Moerman şut kullanmadı. Micic şut fake'i. Şimdi potaya gitti Micic.
geriye koşalım.
İsabet yok. Vladimir Lucic. Dribbling üstü orta mesafe kaçtı. Rebound alıyoruz. Şimdi Shane Larkin. yetmiş iki yetmiş Bayern üstünlüğü var. Larkin. Birebir oynadı. Gitti potaya. Larkin faul almayı başardı.
Aldı faulü.
Shane Larkin faul almayı başardı. Ve Shane Larkin ilk faul atışını kaçırdı. ikide bir, yetmiş iki yetmiş bir. Oyuna sokuyor Trinchieri. Doğuş Balbay şimdi baskı Wade Baldwin'e. Wade Baldwin driblingi kesti.
Çok güzel geldik.
Oh!
Aman.
Jalen Reynolds arkada bomboş. Larkin, Adrian Moerman'a. Larkin çok güzel buldu köşeyi.
Aman bulduk.
Vasa Micic şut kaçtı. Çok güzel buldu köşeyi ama şut kaçtı. Ve Bayern Münih kazanıyor. Ve Bayern Münih kazanıyor.